Evet arkadaşlar, borsada bugünün 4. bölümü, 4. partıyla sizlerleyim. İlk 10 saniyedeki aydınlatma metnini okumuş kabul etmiş, kanalımızın hakkında yazın kısmında yazan aydınlatma metnini okumuş kabul etmiş varsaydığım için videomuza geçiyorum. Eğer okuyup kabul etmeyen arkadaşlarımız varsa videomuzu şimdiden durdurabilir. Arkadaşlar Türk Telekom, Turkcell ve Ereğli Demir Çelik analiziyle sizlerleyim. Öncelikle Türk Telekom, Turkcell'le başlayalım. Turkcell'le bir bakalım. Arkadaşlar öğlen arasında izlediyseniz bu bandı birkaç kez daha deneyeceğini söylemiştim. Eğer öğlen arasındaki videomuzu izlediniz mi bilmiyorum ama bu bandı birkaç kez daha denemesini bekliyorum demiştim. Bugün toplamda 3 kez denedi. Hareketlenmeler nereye doğru olacak? Bunu da soruyor olabilirsiniz elbette. Aşağı yönlü 16.79'a doğru bir hareket olabilir. Yukarı yönlü 17 liraların 17.07'lerin üzerine doğru bir hareket olabilir. 17.07 üzeri hareketler dedi arkadaşlar. Bizi bekleyen... Lan ben niye gidemiyorum daha da yukarı? Gidemiyorum yukarı. Bir saniye. Heh, şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sene daha öncesinde 17.40'ları şöyle baktığımızda kaç burası? 17.89'ları görmüş bir senet. Yine görecek midir? Evet, görebilir. Yüzde kaçlık bir kazanç sağlar bu size. Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Bu bantların üzerine sarkmalarla beraber şuralarda kapandığını varsayarsak şuraya kadar olan size %5'lik bir kazanç, yani 1 liralık bir kazanç sağlar. 1 liralık kazanç fena mı? Bence hiç fena değil. 95 kademe gidecek arkadaşlar. Bir senedin 95 kademe gitmesi mükemmel bir şey bence. Benim düşüncem o yönde. Aşağı fiyatlandırmalarda tabi buralardan almak çok daha mantıklıydı veya şuralardan almak çok daha mantıklıydı. Ama hani bu noktalardan alınır mı? Yani tartışılır. Alınabilir de alınmayabilir de. <laughs> Ama hani bu bandın yukarı kırılmasıyla beraber 17 lira 0103 kuruş bandının yukarı kırılmasıyla beraber 17.42 ve 17.58 bantları bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Turkcell için. Aşağı yönlü kırılımlarla da 16.80'lere, 16.83'lere veya 16 lira 26 kuruş 16.26'lara doğru bir geri çekilme olabilir. Buralardan sonra toparlanmalarla tekrardan senet yukarı vurabilir. Ama bakalım hani yarın da birazcık izleyelim. Bakalım flama mı oluşturacak, yatayda mı hareket edecek? Buna da bir bakmamız lazım. Örnek veriyorum, hani bu senet burada da sıkışırsa iyicene. Hani şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hemen şunun da ucunu kapatalım. Bakın şurada bir yani flama oluşturuyor da diyebiliriz, oluşturmuyor da diyebiliriz ama hani az oluşturuyor gibi duruyor. Şöyle baktığımızda bu senet burada sıkışmalara devam ederse yani 7 16.91 ve 16.82 bandı arasında 16.91, 16.82, 89.82 civarı gitgellerine devam ederse sıkışmaların sonucu sert bir patlama olabilir Turkcell için. Ama hani yarın birazcık daha seyredeceğiz arkadaşlar Turkcell'i. Bakalım nerelere kadar gidip gelecek. TTKOM için hedeflerim dediğim gibi aşağı yönlü birazcık oldu arkadaşlar. Öğlen arasında demiştim ki bu senet biraz daha aşağı gidebilir. Aşağıda bizi bekleyen dediğim gibi 8.57 bandımız vardı. 8.57'ye gitmedi. 8.77'ye gitti ama yani oralara doğru bir hareket yapacak gibi gitti. 8.70'lerden geri döndü senet. Ama nerelere gidebilir? Arkadaşlar hala hedef bantlarımız yukarıda 9 liralar var. Aşağıda 8.60'lar var. 8.58'ler var. 8.62'ler var. Pardon düzeltiyorum. 8.62, 8.58 bandı var. Daha şunu şöyle uzatalım artık. Yani şu bandın altına sarkmaması lazım arkadaşlar şu anda. Yani 8.61 8.58 arasına, hatta 8.58'in altına da sarkmaması lazım. 8.58'in altına sarkarsa bizi bekleyen çok aşağıda 8 liralık bir direnç var. Bu da zaten buraya sarkarsa da gördüğünüz gibi yükseliş trendinin bozulduğunu işaret eder. Belki hani yeni bir trend oluşturur kendine, belki bir düşüş trendi oluşturur. Onu bilemeyiz. Ancak nerelere gideceğini hep beraber izleyeceğiz. Benim yukarıdaki hedef fiyatım da şöyle baktığımızda 9 liralar. 9 lira 30 kuruşlar hedef bantlarım arasında arkadaşlar. Senedin geçmişine baktığımızda görmüş mü? 8.47'leri görmüş. 8.70'leri görmüş. Yani şu anda zaten hani fiyatlarının son yıllarının en yüksek fiyatlarında galiba. Şöyle baktığımızda senedin geçmişi de yüklenmiyor. Evet, son yıllarının en yüksek fiyatlarında arkadaşlar. 2019'a kadar var. Daha da ilerisi yok şu anda. Belki vardır. 5 yılı ayarladık mı görürüz. Evet. Gene 9'ları görmüş. 9.70'leri görmüş. 20 Haziran 2011'de arkadaşlar. 9.40'ları görmüş. Yani bu senedin geçmişine baktığımızda görmüş arkadaşlar. Ha, çıkış zamanlarında 2 liralardan çıkmış. Uf, 2 liralardan alabileydik. Ne güzel olurdu lan. Ben 8 yaşındaydım <laughs> bu 2000 bu piyasaya sürüldüğünde. Hemen şunu 3 aylığa tekrardan alıyorum arkadaşlar. O esnada burası açılırken. Evet, Ereğli Demir Çelik'in de teknik analizini yapalım. Ondan sonrasında videomuzu bitirelim arkadaşlar. TTKOM için yukarıda 9 lira 40 kuruşluk bir hedef fiyatım var. Ereğli Demir Çelik'in bayağıdır videosunu yapmıyorum size.
Evet. Arkadaşlar Eregl Demir Çelik böyle zaten hani bir beklenmeyen yükselişe geçmişti. Eregl Demir Çelik için şu anda satıcılar daha baskın hareket ediyor. Eregl Demir Çelik için teknik analiz hazırlamamışım. Ben burada video esnasında teknik analizini hazırlayınca kafama göre çizgiler çizdiğimi söylüyorlar. O yüzden Eregl Demir Çelik'in teknik analizini yaptığımda en kısa zamanda sizlere paylaşmak istiyorum. Eregl Demir Çelik not alıyorum. Eregl, Koç Holding ve Sabancı Holding'in teknik analizini de bugün yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bol kazançlı haftalar diliyorum.